bin dokuz yüz seksen yedide Dersim'de katledildi. Ee, Zeki Yoldaş Hanım Ana'nın biricik evladıydı. Hanım Ana bize öyle evlat verdi ki bu evlat ezilen Türkiye halklarına karşı sorumluluk hissetti. Öğretmenliğini bir kenara bıraktı. Türkiye halklarına kendini feda etti. Bu Zeki yoldaşımız o günden bugüne kadar e, verdiği mücadele tarihte hiç silinmeyecek. Bundan sonra da silinmeyecek. İşte hanım analar gibi analar çoktur bu ülkede değerli dostlar. Düşünün ki kırk yıl önce bu ülkede yaşanan sorunlar vardı. Komşu komşuyu tanımazdı. Bu egemen güçler bizi birbirimize düşürmek için çeşitli entrikalar yapıyordu. Ama ben bugün bu mezarda hanım ananın mezarında şunu gördüm. Hanım ananın e, mezarına katılan bütün dostları Trakyalısından Karadenizlisine. Yani ırki anlamda söylersek Lazından Çerkezine, Kürdünden Türküne, Ermenisinden Alevisine bugün hanım ananın mezarına gelmişiz. Hanım anayı Zeki yoldaşın yanına uğurluyoruz. Zeki yoldaş vurulurken tek vurulmadı değerli dostlar. Dokuz tane de yoldaşı vardı. Yani bu egemen güçler o insanları sorgusuz sualsiz katlettiler. Niye katlettiler? O insanlar bu ülkede sömürü olmasın. Bu ülkede kardeşlik olsun. Bu ülkede demokratik bir şekilde her insan kendini ifade etsin. Ama bu devlet o gündür bugündür bizim gibi yoksul insanlara zulüm eder. Zulüm ederken de öncülerimizi, liderlerimizi yok eder. Bunu böyle anlamak lazım. Bugün hanım anayı uğurlarken gerçekten hanım ana gibi çok değerli analar var bu ülkede. Bütün analar kutsaldır ama bazı analar özeldir. İşte böyle özel evlatları olur. Özel evlatları kendini bir mücadele adar değerli dostlar. Zamanınızı çok almıyorum. Ölüm çok acılı diyoruz ya, bana göre ölüm hiç de acılı değil. Çünkü demin hoca da söyledi, dini törende de öyledir, bizim felsefemizde de öyledir. Doğacağız, büyüyeceğiz, öleceğiz. Ama ölürken iyi şeyler bırakmak arkamızdan. Hanım ana bugün çok iyi şeyler bırakarak gitti. Bir tane evladını mücadeleye adadı. Bizi terk etti gitti ama o mücadelede yaşamını yitiren evladı bizden beraber hep yaşıyordur. Bugün önemli bir gün. Bugün Yaşar Kemal'i defnettiler değil mi Zincirlikuyu'da? Yaşar Kemal okuyanlarımız var, okumayanlarımız da var. İşte o da Zeki Yoldaş'ın düşüncesi gibi güzel şeyler yazdı. İnsanlar okusun, paylaşsın, örgütlensin.
Ee, fazla lafınızı almayayım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ama son bir söz söyleyeyim. Buradan Zeki Yoldaş'ın kendisini adadığı o davaya, o partiye kırk yıl önce o parti kuruldu. O partiyi kuran yoldaşlara, o gün yaşamını yitirenlere sonsuz saygı duyacağım. Halen mücadelesine devam edenlerin önünde de saygıyla eğiliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hanım Ana hep kalbimizde yaşayacaktır. Ailesine de başsağlığı diliyoruz.